Ramazanda neyi değiştirmek istiyorsunuz? Gerçekçi bir hedefinizi söyleyin demiş.
Ya çok istediğim bir şey var. İnşallah bu Ramazan Allah nasip eder. O da şu, kalbimin derinliklerinde Allah'ın sevgisinin çok daha coşkun olduğu bir atmosfere girmek istiyorum. Zaman zaman böyle Kabe'nin karşısında hissedersin ya. Şöyle bir sevgi ifadesi var. Allah'ın sevgisiyle kendinden geçmişler diye anlatıyor bir kısım evliyaları Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Ya nasıl bir şey ya? O kadar çok seviyorsun ki Allah'ı. Ben kendim, ya geç onu ya, Allah'ın sevgisiyle. Şimdi tabii o kadar olamayız. Ama en azından biraz yaklaşmak istiyor insan. Bediüzzaman Hazretleri mesela hafızları dinliyor. Küllü nefsin zâikatül mevt ayetini dinliyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Ve o kadar değişik bir duygu durumuna giriyor ki şöyle ifade ediyor. Hafızlar işte bu ayeti okuyor. Kulağıma girdi diyor. Kalbimin içine yerleşti. O kalın gaflet perdesini, o uyku perdesini parça parça etti diyor. Camiden bir çıktım diyor. Başımda bir fırtına, dumanlı bir ateş. Pusulasını şaşırmış bir gemi gibi hissettim kendimi diyor. Bakın bir ayet duydu ve onun duygu durumu ne kadar değişti. Ya biz de aynı ayetleri duyuyoruz. Biz de Kur'an-ı Kerim dinliyoruz. Acaba kalbimiz katılaşmış mı veya katılaşmasa bile, taş kesilmese bile acaba kalbimiz yeterince yumuşak değil mi? Bizim duygu dünyamızda neden bu ayet-i kerimeler bu etkileri yapmıyor? İşte ben de Ramazan'da böyle yumuşacık, Allah'ın sevgisiyle yoğrulmuş bir kalp istiyorum Allah'tan.